Eşsiz doğası, zengin tarihi, lezzetli mutfağı ve sıcakkanlı insanlarıyla Doğu Anadolu bölgesinin gözdesi Erzurum, sağlık hizmetinde çağımızın gelişmiş tüm olanaklarıyla buluşuyor.
Sağlık sistemimizin büyük yatırımlarından biri Erzurum Şehir Hastanesi açılıyor.
Şehir hastaneleri benim rüyamdır.
Modern tıbbın gelişmiş olanaklarına sahip olan ve ileri tıp teknolojileriyle donatılan hastane, Erzurumlulara nitelikli tedavi imkanı sunacak.
Kızım hastaneye getirdi, şehir hastanesi diye.
Çok memnun kaldık.
Taburcu oldum şu anda elhamdülillah. İyilendim.
Tam donanımlı ameliyathaneleri, yüksek yatak ve yoğun bakım kapasitesi, diyaliz yatakları ve her alanda uzman sağlık personeliyle hastaların yarınlara umutla bakmasını sağlayacak.
Beş yıldızlı bir otel gibi.
Tek kelimeyle muhteşem.
Güneş enerji santrali, yağmur suyu toplama sistemi gibi çevreci özellikleri olan Erzurum Şehir Hastanesi, Uluslararası Yeşil Bina LEED Gold sertifikasına sahip bir diğer hastanemiz olacak. Deprem sırasında bile ameliyatlara devam edebilecek, tüm operasyonel faaliyetleri sürdürebilecek altyapıya sahip olan hastane, sismik izolatörlerle güçlendirildi.
Ek hizmet binası da tamamlandığında dört yüz on dokuz bin metrekarelik dev bir sağlık üssüne dönüşecek.
Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum.
Sağlık sistemimize büyük katkılar sunacak olan Erzurum Şehir Hastanesi ile Türk sağlık sistemi gücüne güç katmaya devam ediyor.
Şehir hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi.